Bizim salonun en karizmatik iki adamını getirdik size. Tuna Hanım artık saçını boyatmak istemiyor. Kendi renginde kullanmak istiyor ama ışıltı da istiyor. Ben de dedim ki aralarına ışıltı atalım. Madem öyle doğalları bu diplerden gitsin. Buraları da birazcık kamufle etsin. Ama uçlardaki bu renk cümbüşü varken sağ şık durmayacağı için boya aç yapmayalım. Paketleri atalım. Paketlerin arasında kalan yerleri de kendi renginde boyayalım. Ama diplerini değil. Ne diyorsunuz?
Tamam, okey.
Kesimi sonra rötuşlayacağım daha. Yani ben kabasını aldım şu anda. Bu önleri katlandıracağım. Buraları incelteceğim daha. Dalgalı kullanacak bir bopa çevireceğim saçı. Hadi bakalım. Artık kendi zemininizin üzerindesiniz. Gölgeleri istediğiniz zaman yenileyin, istediğiniz zaman yenilemeyin. Beyazlarınızı idare edecek bir gölge ışıltısı yaptık. Birazcık yoğun yaptık. Beyazlarımız üstlerimizde çok yoğun olduğu için daha yumuşak dursun diye. O aradaki eski boyalarınızı da kendi renginize boyadık transparan boyayla. Artık daha fresh, dalgalı kullanmaya müsait bir küt saçınız var. Keyifli günlerde kullanın diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir göstereyim arkasını size de.
Çok beğendim. Elinize sağlık.
Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Çok beğendim. Elinize sağlık.
Harika. Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Arkasını da bir alalım çocuklar.